Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle siyahlarla bir tuzak öğreneceğiz. Hadi hemen başlayalım. Beyazlar şahın önündeki piyonu 2 çıkıyor ve siyahlar da buna aynı şekilde cevap veriyor. Beyazlar şah kanındaki atı çıkarak bu piyona basıyor ve bunu da atını çıkarak koruyor arkadaşlar. Bundan sonra beyazlar İtalyan açılışına giriyor. Ve bundan sonra arkadaşlar tuzağı başlatan hamle geliyor arkadaşlar. Atı piyonun çaprazına getiriyoruz arkadaşlar. Burada bir tuzak yaptık arkadaşlar. Bunu alırlarsa burada güzelim veziri hamlemiz var. Ata basıyoruz. At bir daha açgözlü bir hamleyle hemen bir tane daha alıp çatal atarsa hiç korkmuyoruz arkadaşlar. Biz buradaki piyonu alıyoruz arkadaşlar. Kalenin sağ salim kaçacak bir yeri var. Ve şahın yanındaki kare. Kareye kaçtığında da bu piyonu alıyoruz vezirle şah çekiyoruz. Eğer veziri kapatırsa vezir kaybı var arkadaşlar. Hemen göstereyim bir. Vezir gelirse vezir kaybı var. Fili gelirse de arkadaşlar burada bir mat var arkadaşlar. Birkaç saniye bekleyeceğim. Bakalım bulabilecek misiniz arkadaşlar? Evet arkadaşlar, buradaki doğru hamle atla şah çekecektik arkadaşlar. Fille alamaz çünkü fil vezirin açmazında. O yüzden arkadaşlar burada arkadaşlar beyazlar mat oluyor arkadaşlar. Bu ne matı diye sorarsanız arkadaşlar, bu bombacı mat arkadaşlar. Hemen bir örnek daha geçeceğiz arkadaşlar. Hemen başa alıyorum. Evet arkadaşlar, hemen başa aldım. Burada arkadaşlar hani burada beyazsanız arkadaşlar bunun bir tuzak olduğunu anlayacaksınız ve buradaki atı alacaksınız. O da sizin atınızı aldığınızda siz üstün kalacaksınız gelişim açısından arkadaşlar. Bu yüzden arkadaşlar tuzaklardan bir miktar haberimiz olmalı. Haberiniz yoksa da öğrenmeye gayret göstermelisiniz. Bugünkü videom burada bitti arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma aboneyseniz de lütfen videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bay bay arkadaşlar.